Merhaba sevgili takipçilerim. Aşı kalemi ne zaman alınmalı, nasıl alınmalı? Şimdi aşı kalemi <coughs> ağaçlar uyanmadan önce bir yıllık sürgünlerden alabilirsiniz. Ama ağaçlarımız uyandı. Ne yapabiliriz o zaman da? İki yıllık sürgünlerden. Şöyle göstereyim. Ağaçlar uyansa, çiçek açsa bile böyle iki yıllık sürgünlerden kalem alabilirsiniz. Ama bir yıllık sürgünlerden kalem alacaksanız kesinlikle ve kesinlikle ağaçlarımızın uyanmaması gerekiyor. O iki aradaki fark bu. İki yıllık sürgünden alacaksak ağaçlar çiçek açsa bile bunu alıyoruz, kullanabiliriz. Çünkü bunun burada ya yaprak sapının altında gizli gözler var, nokta gözler. Buralardan açacak. Ama bir yıllık sürgünlerse kesinlikle uyanmadan önce almalısınız. Bugün on iki Mart iki bin yirmi dört. Yer İzmir Tire. Daha şu anda hiçbir sıkıntı yok ağaçlarda arkadaşlar. Yeni başlandı budamaya ve kalemleri alıyoruz. Bakın hiç. Şimdi kalem uyanmış olsa şöyle bir göstereyim. Bu kabuk kendi su yürür kalkar. Bakın daha kabuk vermiyor kalemler. Zorluyoruz, kalem kabuk vermiyor. Yani daha bu kabuk kalkmıyor. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki ağaçlar ağlama yapıyor. Ağlama yapmak ile su yürümek çok farklı bir şey. Su yürürse kabuk kalkar. Ağaç ağlarsa özünden buradan su verir. Yani bu aradaki fark burada arkadaşlar. Profesyonel ekibimizde Türkiye'nin her yerinde ceviz bahçe kurulumu, ceviz aşılama, budama ve teknik destek hizmeti veriyoruz. Ayrıca her türlü aşı ve budama malzemeleri satışını yapıyoruz. Web sitemiz m s tarim nokta com. İrtibat numaramız sıfır beş yüz otuz dokuz yüz elli dört otuz iki seksen altı, sıfır beş yüz otuz sekiz beş yüz on sekiz otuz iki seksen altı. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. M S Tarım'ı takipte kalın.